Hyvää huomenta. Hei kaikille. Selamlar, günaydın, herkese merhaba. Aurin. Güneş. Aurinko. Güneşli. Güneşin doğuşunu izleyebilmek için evden buraya iki buçuk kilometre yürüdük Hermes'le beraber. Donmuş bir göl. Doğada sadece doğanın sahiplerinin ayak izleri. Muhteşem bir aralık manzarası. Sessizlik. En sinirli olduğun, en üzgün olduğun, en mutsuz olduğun anda huzur verir bence. İnsanın kendini dinlemesine bir fırsattır yalnız kalması bence. Bunlar benim düşüncelerim. En mutlu olduğu anda bile insan bazen yalnız kalmak ister. Bu sevinci, bu mutluluğu kendi yaşamak ister. Çünkü insan bilir ki karşısındaki annesi, babası dışında birisi ise o mutluluğun ufacık da olsa kenarında bir başkasının gözü mutlaka olur. Bu yüzden dostlarımızın, çok sevdiklerimizin ve ailemizin her zaman bence kıymetini bilmeliyiz. Ama öncelikle bence kendimiz için yaşamalıyız. Biz kendimiz için yaşadığımızı unuttuğumuz zaman benliğimizden, kişiliğimizden, karakterimizden ödün veriyoruz ve üzülüyoruz diye düşünüyorum.
Doğada olmak ve tek olmak. Bence doğanın kanunu. Kendinize iyi bakın.